Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yunus İslam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size ufak bir sohbet yapalım dedik. Şu anda benim arılığımdayız arkadaşlar. Şurada 2, 4, 6, 8, 9 tane burada kovan var. Şurada 4 tane mavi kovan, yanında bir tane ruşet kovan var. Onlar Teyzeoğlu'nun, ruşet benim sadece. Arkada da 3 tane kovan var arkadaşlar. Bir de şu sondaki arkadaşlar, onu şey için kullanıyorum, böyle oğul falan olursa diye. Arkadaşlar ben buraya Gökçeada'dan geldim. Konya Beyşehir'deyiz şu anda. Gökçeada'dan geldiğimde şu arımız vardı arkadaşlar. Şu kovanın içinde bir kovan arımız vardı. Sonra bu kovanın içinde bir kovandı ama iki bölmeliydi arkadaşlar kovan. İki tane anası vardı. Dörder çıta falandı. Geçmiş videolarda bunlar var. Daha sonra arkadaşlar böldük, çoğalttık. 3 tane ana arı satın aldım. Kendim bölme yaptım. Bir tane oğul yakaladım. Burada kendi arımdan çıkmıştı. Gene bu bölmeden çıkmıştı. Yani anlayacağınız arkadaşlar bir kovandan şu anda 13, 12-13 tane arı var. Bölme var. Teyze oğlum da bir tane aldı. Ona da 3 tane ana arı satın aldık ve 4 tane arısı olduğunda. Ben kendim ana arı ürettim burada. Şundan ürettim arkadaşlar. Fakat şimdi böyle bir garip bir durumla karşılaştım. Benim geçen gün teyze oğlunun arısına bir işlem yapmıştık. Ama o ana memeyi kesmişler arkadaşlar. Yani ana arısını kesmiş, ana arısının değişim işlemini yapıyor. Bugün garip bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Arılıkta. Şu anda Temmuz'un sonundayız. Temmuz'un sonunda arkadaşlar ne olur? Bal olur. <laughs> Ondan sonra arılar yavaş yavaş azalmaya başlar. Fakat bunda öyle olmadı. Şöyle benim en son oğul aldığım şeye demin kafamı bir çevirdim. Arkadaşlar burada oğul var gene. <laughs> Baksanıza. Çok da güzel maşallah. Kuvvetli de bir oğul. Bu oğul bizim olabilir arkadaşlar. Rasın mı dedim. Baktım kovanda hiç azalma yok. Rasın değil. Onun o sona katı verecektim. Hatta gelin bakalım beraber.
Şu arıydı arkadaşlar. Hemen açıyorum. Şöyle göstereyim size. Yani bu zaten 6 çıtalık bir arıydı. Bir çıtasını ben şuna koydum arkadaşlar. Diğer kovana koydum. Şu kovana. Onda günlük yavru varmış. Şu an bu arı oğul vermiş gibi bir durumu yok. Yani maşallah şu an bütün çıtalarını kapatıyor. Yani hangi arıdan olduğunu bilmiyorum arkadaşlar, inanın şu anda. Diğerlerinden, Ras'ın diğer kovanlarından mı diye kontrol edeceğim. Sonra oğulu şu kovana alacağım arkadaşlar. Bir arımız daha olacak kısmet olursa. Şunlar da yavru uçuruyor bakın arkadaşlar. Arılarımız güzel çalışıyor maşallah. Bölme arılara hep şerbet veriyorum ben. Ondan sonra yani olay böyle arkadaşlar. Ağustos ayında da oğul almak kısmetimizdeymiş. Normalde ben pek fazla bakmıyorum. Kendi arılarım olduğu için oğul verme durumlarını biliyorum. Şu an hangisi oğul vermiş olabilir? İnanın bilmiyorum. Yani bizim ana kovan mı verdi? Şu an onda uçuş yok. Bunda arkadaşlar bu bizim Gökçeada'dan getirdiğimiz analardan biri var bunda. Şunda da. Bunlar bakın arkadaşlar TR17 yazıyor. Yani Çanakkale'nin plakası. Plakalarım da var. Kayıtlıyım aynı zamanda. Acaba hangisi verdi? Çok enteresan. Dün de yoktu yani. Ben bir bakacağım ona da. Ya muhtemelen bu verdi de. Durumuna bakacağız arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Şimdi oğlumuzu alalım. Kovanı getireyim ben. Petek de yok. Bir durdurayım da hazırlıklar yapayım, gene başlatayım. Evet arkadaşlar. Kovanı hazırladım. Hemen şuraya getireceğim. Ve hayırlı uğurlu olsun. Yani arı karniyola benziyor.
Hemen şöyle gölgeleyelim. Arkadaşlar burada çok az bir şey kaldı da. O önemli değil. Oğlumuzu aldık. Ben göstereyim. Maşallah. Güzel bir oğul. Arı karniyola benziyor ama bakacağız. Göreceğiz arkadaşlar. Hangi arıdan olduğunu da bir öğrenmek lazım ama. Evet, hayırlı uğurlu olsun.